Tekrar selam herkese. Kayıp Zamanın İzinde Tığişi Örtünün beşinci bölümüne başlıyorum ve ben tabi biraz ilerledim ama siz herhangi bir farklı bir renk tonuyla başlangıç ilmeğini çekiyorsunuz ve şuradaki noktadan başlıyorsunuz. Biliyorsunuz şu uç noktasındaki arkadaki zincirlerle tutturduğumuz yer ve oraya aynı yere üç tane ikili trabzan yapmıştık. Hemen onun sonrasındaki şuradaki yere batarak aynı yere üç tane pardon dört tane ikili trabzan yaparak sıraya başlıyorsunuz. Ve diyelim sıraya başlıyorsunuz. Burası gibi düşünün lütfen. Ben tabi biraz ilerledim ama fark etmez. Sanki buradan sıraya batmışım gibi batıyorum. Ve aynı yere dört tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında bir zincir çekip hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzana batıyorum. Yani aralarda üç tane atlayarak ilerleyeceğiz ve bir zincir çekeceğiz ve yine aynı yere dört tane ikili trabzan yapacağız. üç ve dört. Bu şekilde etrafını dolandınız diyelim. Ve tam burada on dört tane trabzan olana kadar bu şekilde yaparak geldiniz. Ee, belki sayılarınız sonuçta iki tane benim burada fazlalık var. O fazlalığı ben e, kapatmak için son on dört tane trabzan kaldığında şu şekilde kapatacağım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz ama normal şekilde yine yapıp bir, iki, üç, dördüncüye batabilirsiniz. bir, iki, üç, dördüncüye batabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Ben dördüncüye battığımda gördüğünüz gibi iki tane burada fazlalık var. Bunu ne şekilde yok edebilirim? Şu şekilde yapacağım. Dediğim gibi son sizin bu şekilde gelmiyorsa, yani iki tane fazlalık yoksa bu şekilde bir şey yapmanıza gerek yok. Ama benim gibi sayıları bu şekilde gelenler şu şekilde yapsınlar lütfen. Bir zincir çekiyorum. Aralarda biliyorsunuz üç tane boşluk bırakıyordum. Şimdi bir, iki boşluk bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Ve aynı yere yine üç ve dört tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında yine bir zincir çekiyorum. Sayıyorum buradan. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum.
Aynı yere dört tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrar bir zincir çekiyorum, sayıyorum buradan. bir, iki, üç, battığımda burayı sayıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Ve sonrasında sırayı kapattığımda bakın bir, iki, üç tane kaldı. Yani sadece bir yerde. Şurada. iki tane bıraktım. Diğerinde, diğerlerinde üçerli üçerli gittim. bir, iki, üç ve dört. Ve sırayı kapamak için ise bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç boşluk bırakıyorduk zaten ki şu anda denk geldi. Ve başlangıç ilmeğine batıyorum. Sırayı kapatıyorum. üç tane değil bir tane fazlalık olursa ne yapabiliriz diye düşünebilirsiniz. O zaman o zaman ne yapabiliriz? <laughs> O zaman ne yapabiliriz? Bir yerde e, dört tane bırakabilirsiniz. Fark etmez. Veya ikisini birlikte örerek de e, yapabilirsiniz. Yani şu ikisini aynı anda örüp tek bir tane e, şu şekilde yapalım. Şöyle anlatmak istedim. Bir tane fazlalık var. Burada diyelim bir tane fazlalık var. Yani normalde bir, iki, üç bırakıyorum. Burada geldiğimde dört tane olduğunda ne yapabilirim? Onu şu şekilde yapabilirim. Alıyorum. İkili trabzan. Tekrar bunu da alıyorum. İkili trabzan ve tek seferde kapatıp bir, iki, üç yapıp bir zincir çekip sırayı kapatabilirim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben şimdi normal geldiği için normal şekilde yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum ve aynı şekilde sırayı bitireceğim. Başlangıç ilmeğine batıyorum. Muhtemel benimle aynı şekilde gittiyseniz zaten fazlalığınız en fazla iki tane olacak. Onu da ne şekilde yaptık zaten gördünüz. Sabitledim ve ipi kesiyorum.
Veya öyle bir şey yapmadan üç tane bıraktığımız yeri dört yaparak da atlayabilirsiniz. dört bırakarak atlamanız daha mantıklı olabilir. Benim yaptığım gibi değil. Diğer şekilde dört tane bırakarak da yapabilirsiniz arayı ama fazlalık bir tane olursa, iki tane olursa zaten bir yerde ben şurada ikili gittim. Bu şekilde yapalım lütfen. Sonrasında diğer sıra için ben tabii gittim yine. Şunu tek katını arkaya doğru verdireyim. Arkadan sonra bunu gizleyeceğim. Yine herhangi bir bir zincirlik boşluğa batıyoruz. Farklı bir renk tonuyla herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Ben örneğin buradan başladım. Biraz gittim. Size anlatabilmek için biraz mesafe bıraktım. Burada zaten farklı bir şey yapmıyoruz. O yüzden de önceden gitmemin bir sakıncası yok. Herhangi bir noktaya başlangıç ilmeğini çekiyorsunuz ve herhangi bir noktaya batıp aynı yere dört tane ikili trabzan yapıyorsunuz. Bu sırada bunu yapıyoruz. Aralarda diğer bir zincire geçerken zincir çekmeden direkt batıp sadece dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırada da sadece bunu yapıyoruz. Zincir çekmeden batıyorum ve sadece dört tane ikili trabzan yapıyorum. Farklı bir renk tonuyla. Bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonunda bitirirken görüşelim. Ve sıra sonuna geldim. Sonuncu bir zincire de batıp aynı yere dört tane ikili trabzan yapıyorum. üç ve bu da dört. Başlangıç ilmeğine batıyorum ve ilmeği kaydırıyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Şu ipi de tek katını arkaya verdiriyorum ve burada gizleyeceğim. Evet, böylelikle bu sırayı da bitirmiş oldum. Yeni sıra için başlangıç ilmeğini çekiyorum farklı bir renk tonuyla ve herhangi bir yerden başlayabilirim. Şuradan itibaren başlayacağım ben. Batıyorum ikili trabzanı arkadan ve sık iğne yapıyorum. Bu sırada sadece sık iğne yapacağız trabzanlara arkadan batarak. Batıyorum, sık iğne, arkadan trabzanlara tek tek batarak. Bu şekilde devam ediyorum.
Bütün trabzanlara bu şekilde arkadan batarak sık iğne yapacağım ve etrafı dolanacağım. Şurada sırayı bitirirken tekrar görüşelim. Evet, ben sıra sonuna geldim. Son dört tane ikili trabzan kaldı ve hepsini teker teker arkadan batarak sık iğne yapıyorum. Ve başlangıç ilmeğine batıyorum. İpi içinden kaydırıyorum. Bu ipi kullanacağım. O yüzden de sadece marker takıyorum ve ters çeviriyorum. Şurası ipi taktım, marker taktım nokta. Diğer kullanmak istediğim renk tonunu alıyorum. Ters çevirdik bu arada. <clears throat> Pardon. Ve başlangıç ilmeğini çekeceğim. Ve hemen şuradan itibaren marker taktıktan sonraki şuradaki yere batarak on üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane ikili trabzan yaptım. Bunu çıkarıyorum. Ve on dördüncü ikili trabzanı aynı yere iki tane ikili trabzan yapacağım. on üç tane ikili trabzan yaptım. on dördüncü ikili trabzan ise aynı yere iki kez batarak yaptım. Şimdi yirmi altı tane ikili trabzan yapacağım. yirmi yedincisine yine aynı yere iki tane ikili trabzan yapacağım ve sırayı bu şekilde devam edeceğim. Bu yirmi altının yarısı on üç. on üç burada. Bu tarafa doğru geldiğimde on üçte buradaki sayıyla kapatacağım. Dolayısıyla ama şu anda yirmi altı tane yapacağım.
bir, iki, üç, iki tane ikili trabzandan sonra yirmi altı tane ikili trabzan yapacaktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. yirmi altı tane ikili trabzan yaptım. İki tane aynı yere ikili trabzan yaptıktan sonra. Şimdi yirmi yedinci ikili trabzanı aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde yapıyoruz. yirmi altı tane ikili trabzan, yirmi yedinciyi aynı burada olduğu gibi aynı yere iki kez batarak ikili trabzan yaparak etrafını dolanıyorum. Burada on üç ile başlamıştım. Etrafını dolandıktan sonra ki ben marker takmamın nedeni oydu. Sayılar tam geldi. Kalan on üçü de buradan yirmi altıyı, e, tamamlayarak burayı kapatacağım. Ama şimdi önce yirmi altı tane ikili trabzan, yirmi yedinciyi aynı yere iki tane ikili trabzan yaparak etrafını dolanalım. Son bitim noktasında, yani on üçün yarısını buradan tamamlarken şu noktalarda tekrar görüşelim. Sıra sonuna geldim ben. İki tane aynı yere yirmi altı tane ikili, tek ikili trabzandan sonra yirmi yedincisini aynı yere iki tane ikili trabzan yaptım ve şimdi on üç tane ikili trabzan yapacağım ve buradaki sırayı kapatacağım. Hemen dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve bu da on üç. on üçüncü ikili trabzana şu şekilde marker takıyorum. Burası sıranın bitiş noktası demek. Hemen şuradaki ilk başta yaptığım ikili trabzanın dibine batıyorum.
İkili trabzan yapıyorum. Sırayı kapamak için bu şekilde tutuyorum ve buradaki marker taktığım yerdeki ilmeği alıyorum. Ve şu şekilde kaydırarak içinden geçiriyorum. Çünkü devam edeceğim için ipi kesmek istemedim. Ve çeviriyorum. Şimdi bu yüzünden devam edeceğiz. Evet, buradayım. İlmeği şöyle düzeltiyorum. Çektiriyorum. İpi de şöyle arkaya alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir marker taktığım yere batıp ilk sık iğneyi yapıyorum ve beş tane sık iğne yapacağım. Bu bir marker taktığım yerle başladım. bir, iki, üç, dört ve bu da beş. beş tane sık iğne yaptım. Evet, beş tane sık iğne yapmıştım. Buradaki marker'ı da çıkardım ve şimdi şuradaki ikili trabzanın altındaki şuradaki yere batacağım ve yanındakine batacağım. Ve üçlü trabzan yapacağım. Ta iki doluyorum. Hemen altındaki ikili trabzanın şu öncesine değil, hemen şuradakine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. İki doladım, yanındakine battım. Yine üçlü trabzan yaptım. Arkadan bir, iki boşluk bırakıyorum ve beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Ta iki doluyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve yine beşinciye batıyorum. Kendi renk tonundaki ve diğer yanına da batıyorum. Aralarda bir, iki, üç, dört tane olacak. Evet, şurayı yanlış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane olacak burası. bir, iki, üç, dört, beş. Ben şuraya batacağım. Altıncıya batacağım yani.
İkili trabzan yaptım. Şuradan sayıyorum. Sık iğneyi bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıya batıyorum. Üçlü trabzan, yanındakine de batıyorum aynı şekilde. Üçlü trabzan, bir, iki boşluk batıyorum. beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar iki doluyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar iki doladım. Yanındakine battım. Ve üçlü trabzan. Arkadan bir, iki boşluk ve beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar iki doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şuraya batacağım. Üçlü trabzan. Yanındakine batıyorum tekrar. Üçlü trabzan ve buradan bir, iki boşluk, üçüncüye batıyorum ve beş tane sık iğne. dört ve beş. Yine tekrar iki doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Batacağım yer şurası. altı. Yani şuralarda bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne şeklinde ilerliyorum. Altıncıya batıp üçlü trabzan yapıyorum. Yanındakine de batıp tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Arkadan bir, iki boşluk bırakıyorum ve iki tane sık iğne. Pardon, beş tane sık iğne. iki, üç, dört ve beş. Aynı şekilde beş tane şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıya ve yedinciye batıp üçlü trabzan yapıp arkadan iki boşluk bırakıyorum ve yine beş tane sık iğne yapıp bu şekilde üçlü trabzan yapa yapa etrafını dolanıyorum ve şurada sıra bitiminde tekrar görüşelim.